İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük turşu tarifiyle geldim. Yapın, bir hafta içerisinde olsun ve yiyin, turşucu sevenler için muhteşem bir tarif. Sizleri daha çok bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Biz komşumla beraber bugün yürüyüşe çıktık. Gördük ki arabalarla getirmişler tazecik çıtır çıtır salatalıklar. İkimiz beraber ortak olarak kuruyoruz. 6 kilogram salatalık aldık. Onları güzelce yıkadık, temizledik. Hemen doğramaya başlayalım. Dip kısmını ve uç kısmını kesip 2-3 santim kalınlığında kesiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Çok ince keserseniz turşularınız erime yapabilir. Bu kalınlıkta yaparsanız da memnun kalırsınız. Burada da içerisine koyacağımız unumuz, şekerimiz, tuzumuz, sarımsağımızı da hazırladık. Hemen bugün aldık, yaptık ve ben de sizlere çektim, paylaşıyorum. Turşu sevenler evinde turşusu kalmamıştır. Evde yapmak zaten daha sağlıklıdır. Denemek için bilmeyenler bunu denemek için bir kavanozda yapabilirsiniz. 1 kilo salatalıktan, kiloluk kavanozlardan 1 kilo çıkıyor. Biz hem yarım kiloluk hem kiloluk kullandık. 3 kavanoz kiloluk, 9 kavanozda yarım kiloluk çıktı. Gördüğünüz gibi salatalıklarımızı doğradım. Buraya kadar geldiyseniz, videomu seyrettiyseniz, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hemen kavanozlarımıza çay kaşığının ucuyla yine unumuzu ilave ediyoruz. Dediğim gibi bu tarifi Bursa Orhangazi'de bulunan ünlü bir turşucu büyük abimizden aldım. Tarifini ve her zaman da böyle kuruyorum. Unumuzu kavanozlarımızın dibine ilave ettikten sonra hemen salatalıklarımızı doldurmaya başlayalım. Basa basa doldurun arkadaşlar. Hiç çekinmeyin bundan. Ne kadar sıkı doldurursanız turşularınız da o kadar yumuşama yapmaz. Eğer çok gevşek bırakırsanız, az doldurursanız bol suyun içinde turşularınız yumuşama yapacaktır. Dediğim gibi bir tane deneyin, bir kavanoz deneyin. Evinizde pazardan alırken birkaç tane fazla alın, bir kavanoz deneyin. Beğenirseniz devamını yaparsınız. Evinizde, dolabınızda her zaman kütür kütür turşunuz olacaktır. Hani doğranmış yemeklik salatalıklar bunlar olur mu? Kaynar suyla koyacaksınız. Oluyor mu? Nasıl çıtırdar, yumuşar. Deneyin. Ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. Gerçekten muhteşem bir tarif. Ben her yıl günlük yemelik yapıyorum. Bir hafta 10 gün içerisinde de yemelik hale geliyor. Hemen kavanozlarımızı doldurduktan sonra doğradığımız sarımsaklardan bir tatlı kaşığı dolu olmayacak şekilde hepsine ilave ediyoruz. Ben toplamda, benim başlarım büyüktü, sarımsak başları. 2 baş sarımsak temizledim. Başı da büyüktü. Dişleri de iri iriydi. Güzeldi sarımsaklarım.
Bütün sarımsaklarımızı ilave ettikten sonra 1 yemek kaşığı turşu tuzu kullanıyoruz. Tabi bunlara da çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Sofralık tuz koyarsanız turşunuzdan memnun kalmayabilirsiniz. Sonra da işte olmadı benim turşum, yumuşadı demeyin. Her şeyin usulüyle yaparsanız gerçekten memnun kalırsınız. Yarım kiloluk kavanozlara 1 yemek kaşığı, kiloluk kavanozlara da 1 yemek kaşığından biraz fazla koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arka kısımda 3 tane kiloluk kavanozumuz var. Tuzumuzu ilave ettikten sonra hemen birer tatlı kaşığı da toz şekerimizi ilave ediyoruz. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecekler bana da dönüş yaparsa çok mutlu olurum. Şekerimizi de ilave ettikten sonra ben 100 mililitrelik küçük çay bardağıyla yarım litreliklere yarım çay bardağı üzüm sirkesi koyuyorum. Litrelik olanlara da, kiloluk kavanozlara da bir çay bardağından biraz eksik koyacağız. Yarımdan fazla. Tam doldurmayacağız. Ben üzüm sirkesi kullandım. Dileyen elma sirkesi de kullanabilir ama inanın ki üzüm sirkesiyle turşularınız daha lezzetli olacaktır. Ben elma sirkesiyle de denedim ama sevmedim. Biraz daha ağır geldi elma sirkesinin turşusu bana. Onun için elma sirkesiyle kesinlikle ben kurmuyorum. Sizlere de burada bunun bilgisini vermiş olayım. Hemen kiloluk kavanozlarımıza koyup diğer yandan çaydanlığımızda suyu kaynattık. Buna da kaynar su koyacağız. Gördüğünüz gibi çaydanlığımız yeşil. Salatalıklarımız yeşil. Yeşil dünyasını yaşattık bugün sizlere. Kaynar kaynar dumanı tüter gördüğünüz gibi sizlerden hiçbir şeyi atlamadan kesintisiz paylaşmaya çalışıyorum. Evinizde turşu seven varsa dediğim gibi her hafta da olsa taze taze yemek için hemen yemelik kurabilirsiniz.
Bütün kavanozlarımızın suyunu doldurduktan sonra kapaklarını kapatıp hafifçe şöyle çalkalayıp şekeri tuzu erisin diye hemen kenara kaldıracağız turşularımızı. Gördüğünüz gibi ben turşularımı doldurdum. Çok da güzel oldular arkadaşlar. Siz turşumun güzelliğini izlerken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.